Bugün bir şehidimizi, Hasan Basri evladımızı ebediyete, ebedi hayata, peygamberlerin, sıddıklerin, şehitlerin, salihlerin beklediği ebedi dünyaya uğurluyoruz. Cenab-ı Hak hem Hasan Basri şehidimize hem de bütün şehitlerimize rahmet eylesin. Başınız sağ olsun. Cenab-ı Hak kendisine hem annelik hem babalık yapan annemize sabr-ı cemil ihsan eylesin. Sevenlerine, kardeşlerine, sizlere, hepinize başsağlığı diliyorum. Aziz kardeşlerim, öncelikle şehitlerimiz canlarını birliğimiz, beraberliğimiz, milletimizin bekası için veriyorlar. Bize düşen vazife öncelikle onların canlarını verdikleri, uğrunda canlarını verdikleri değerlere sımsıkı bağlı kalmak. Cenab-ı Hakk'ın rahmeti ve mağfireti ne kadar haksa, azabı ve laneti de o kadar haktır. Öncelikle herkes bilmeli ki bu cinayetleri işleyenler Allah'ın azabından ve lanetinden asla kurtulamayacaklardır. Ve bütün cinayet şebekelerine buradan seslenmek istiyorum. Şehidimiz Nusaybin'de canını verdi. Nusaybin Bolvadin'in, Bolvadin Nusaybin'in kardeşi olmaya devam edecektir. Şehitlerimiz uğruna canlarını verdikleri değerlere bütün milletimiz birlik beraberlik içerisinde sımsıkı bağlı kalacaklardır. Cenab-ı Hak şehitlerimizin uğruna canlarını verdikleri değerlere sadık kalmayı bizlere nasip eylesin. Yarın Berat Kandili, Berat Kandili arefesinde biz şehidimizi uğurluyoruz. Şehidimiz beratımız olsun. Şehitlerimiz beratımız olsun. Cenab-ı Hak bu coğrafyayı vatan kıldığımız günden bugüne kadar canını vatan uğruna veren bütün şehitlerimize rahmet eylesin. Cenab-ı Hak birliğimiz, beraberliğimiz, imanımız ve emanımız için mücadele veren Mehmetçiğimize güç ve kuvvet lütfetsin. Cenab-ı Hak bu mücadelede canlarını ortaya koyan bütün evlatlarımızı muhafaza eylesin. Tekrar başınız sağ olsun. Cenab-ı Hak Yürek, yüreklerinize, gönüllerinize huzur ve sekineti lütfetsin. Sabrı cemili lütfetsin Yüce Rabbimiz. Yolu açık olsun şehidimizin. Cenab-ı Hak peygamberlerle birlikte haşr, haşrolmayı kendisine nasip eylesin. Amin, amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Aziz kardeşlerim, şehitlerimize karşı ve ebediyete uğurladığımız bütün kardeşlerimize karşı iki görevimiz daha var. Birinci görevimiz helalleşmek. Ama ben şehit cenazelerinde kuralı değiştiriyorum. Ve Rabbime niyaz ediyorum, diyorum ki şehitlerimiz bizlere haklarını helal etsinler. Şehitlerimiz bizlere haklarını helal etsinler. Şehitlerimiz bizlere haklarını helal etsinler. Sizler de haklarınızı helal ediniz. Sizler de haklarınızı helal ediniz. Sizler de haklarınızı helal ediniz. Şehidimiz canıyla şehadet etti. Onun şehit olduğuna, canıyla şehadet ettiğinize şahitlik eder misiniz? Canıyla şehadet ettiğine şahitlik eder misiniz? Canıyla şehadet ettiğine şahitlik eder misiniz? Allah şehadetinizi kabul etsin. Cenab-ı Hak bütün evlatlarımızı, bütün ciğerparelerimizi her türlü kötülükten muhafaza eylesin.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil enbiyai vel murselin. Ya ilahel alemin. Bir mübarek cuma saatinde Berat kandilinin gölgesi üzerimize düştüğü şu mübarek günde bir şehidimize karşı son görevimizi yapmak üzere bir araya geldik. Ya Rab, bu vesileyle okunmuş olan bütün hatmi şerifleri, tilavet olunan bütün ayeti kerimeleri dergâh-ı uluhiyetinde makbul eyle ya Rabbi. Hasıl olan ecir ve mesubatı öncelikle sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, bütün enbiyalarımıza, el ve eshabına hediye ve sen vasıl eyle ya Rabbi. Bahusus başta bu şehidimiz olmak üzere bütün şühedamızın ruhuna ithaf ediyoruz, sen vasıl eyle ya Rabbi. Bütün ehli ruh, ruh, imanın ruhunu dahi ithaf ediyoruz, sen vasıl eyle ya Rabbi. Cümlesinin kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle ya Rabbi. Hem onların hem bizim seyyiatımızı hasenata tebdil eyle ya Rabbi.
Şühedamızın bize bırakmış olduğu aziz mirası, vatanımızı, bayrağımızı, ezanımızı ve bütün mukaddesatımızı korumayı ve kollamayı da bizlere nasip eyle ya Rabbi. Nesillerimize şühedanın aziz ruhunu öğretmeyi de bizlere nasip eyle ya Rabbi. Memleketimize ve alem-i İslam'a güzellikler ihsan eyle ya Rabbi. Her türlü düşman tasallutundan, kardeş kavgasından, anarşiden, kargaşadan sana sığınırız, sen cümlemizi muhafaza eyle ya Rabbi. Ömürlerimizi ve bedenlerimizi ibadetlerle bereketlendir. Ölmeden önce tevbe etmeyi, ölüm anında huzur ve rahatı, ölümden sonra cennetine talibiz. Bizleri mahrum eyleme ya Rabbi. Şehidimizin yakınlarına ve cümlemize sabrı cemiller nasip eyle ya Rabbi. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.